Şu aradaki morluklar ve alttaki yeşillikler benim hoşuma gitti gerçekten. Bir de şu rengi
Oranj, oranj.
Evet, o da olmasaydı da.
oranj. Çünkü neden biliyor musun? Hani platinle uyum sağlamadı. Çünkü yakın tonlar zaten. Hani bu platini burada çiğleştirmiş sanki. Hani bu burada farklı renk, orada farklı renk gibi durmuş.
Arkadaşlar. Şimdi e, renk olayını toparlayalım mı? Şimdi renk cümbüşü yapacağım. Mar- marjinal bir renk çalışması yapacağım dedi. Yapmış, olmuş mu?
Tamam, ben ona bir şey demiyorum zaten. Ben sadece yorum, yorum yap dedim, ben ona yorum yapıyorum.
Cümbüşlükte problem yok. Cümbüşlük olmuş. Renk cümbüşü var.
Evet.
Renk cümbüşü var, biz ona bir şey demiyoruz. Ben sadece beğenip beğendiğim yeri söylüyorum, beğenmediğim yeri söylüyorum. Renk cümbüşü zaten var. Her yerde renkler var. Ben ona bir şey demiyorum.
Olmuş mu?
Ben olmuş renk cümbüşü var diyorum ben zaten.
Ama ben e, yarıştığımda da, dünkü yarışmamda da ben modelimin gülüşüne çok dikkat ederim abi.
Direkt söylüyorum zaten.
Ki modellerimizin de gülüşüne çok dikkat ederim. Burada modelimizin hiç mutlu olmadığını görüyorum. Bu da beni üzüyor.
Ya o tartışılır zaten, o ayrı bir şey.
Anladınız mı? Yani keşke o da biraz mutlu olsaydı, işine sinseydi. Ee,
Öncü Bey de mutlu olurdu o zaman.
Şimdi modeli, e, model benden ne istedi? Aynı senin modelin gibi. Benziyordu. İstekleri de aynıydı.
hı hı.
Sarı kaynak. Ben ikisini de vermediğim için mutsuz. Sen sarıyı aldın.
Alakası yok. Tek bir renk olsaydı yine o kadar suratım böyle olmazdı, emin ol.
Dur dur. Tek bir renk olsa olmazdı ki.
Hani böyle rengarenk olmasaydım yine bir tebessüm olurdu
Ee, sen
Şey yapabilirdiniz ya da komple modeli memnun edip full kaynak takardınız.
yani.
Şuraya kadar rengini yumuşatırdınız.
Hayır, kaynağın da peşinde değilim. Ben
Yani şu sarının nasıl koyulaştığını, şuraya nasıl yaptıysanız bunu da buraya vererek bize o ispatı gösterebilirdiniz. Yani pırıl pırıl upuzun saç.
Yani yani sen aslında kendi
Hani örnek, sen kendi işini kendin zorlaştırmışsın. Benim bir önceki yarıştığım gibi yapmışsın. Bana da çok güzel, çok kolay bir saç geldi. Ben kalktım ama çok kolay geldi. Ben en zorunu istedim diye en zor saçı yaptım. Örnek yani bu, bu o yolda gitmiş.
yapabilmiş miyim?
Yapmışsın, bravo, doğru gitmişsin. Renkleri güzel yedirmişsin. Herkes, arkadaşlarımız bunları beğenmedi. Benim ise renkler arasında en çok hoşuma giden renk o oldu. Cuk diye oturtmuş yani en güzel rengi. Hani morda da biraz yememezlik var ama şunun dibiyle ucu bir bütünüyle almış abi. Hani bu benim en çok hoşuma gitti. Emek harcadın, eline koluna sağlık.
Sağ olasın.
Hani ben daha fazla bir şey diyemiyorum.
Taramada batırma. İşte bu saça güzel bir tarama gelebiliyorsun, farkındasın.
Evet, aynen, aynen evet, biliyorum ya.
Ben görüşümü açık konuşuyorum.
Hı hı.
Taramada batırma. Ha, model olarak da ben şunları şey yapmıyorum. Şimdi e, siz zaten yarın iş yerine gitmiyorsunuz. Bir şova çıktınız, best of'a çıktınız. Böyle şeyler yaşamanız gayet normal. Relax, rahat olun. Olan olmuş zaten, yapacak bir şey yok. Doğru değil mi?
yok, ben bir şey demiyorum, hani
Tamamını getirelim.
Yok yok.
güzel olmuş olabilir, sadece bana hitap eden bir saç.
Doğru değil mi? Evet.
kendine göre olanı yaptın.
Mutlaka doğrudur. Doğrudur.
Kendine göre olanı yaptın, modele göre olanı yapmadın aslında. Buradaki olay bu. Sen kendine göre olanı başardın. Gayet de başarılı olduğunu düşündün ama modelin istediğiyle alakası yok.
Olan oldu artık.
Sıkıntı bu.
Ya şimdi no- normalde olsaydı mesela, normal yarışmış olsaydık modelini de biraz alırdım. Ama bu sefer best of'luk bir saç olmazdı. Ben modelle konuşurken Ebru Hanım'la dedim ki o zaman karameli dedim. Sen dedim bir kozmetik yerinden al karameli. Vur dedim evde. Zaten ben de aynısını yapacağım. iki üç boyada olmazdı falan. Zaten olmayacak. Soluk durur, gri durur.
Biz e, bu durumda sabırsızlıkla finali bekliyor olacağız sizlerden.
Toplu çalışmanı bekleyelim senin.
Tamam.
Evet.
İyi çalışmalar diliyoruz sizlere. Kolay gelsin.
Ben batırma diyorum. Kolay gelsin.
Tamam.
Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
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 Evet, tüm hepsinden yorum aldım. Sen de gülmediğin için oradan da üstüne geldiler. Olsun, canın sağ olsun.
Otomatikman olan bir şey zorla gülemiyorum.
Yo yo ben ama sana bir şey diyor muyum? Canın sağ olsun, sorun yok. Onlar belki şey diyecek, e, modelini güldüremedi. Bu yüzden yok beğenmedim falan derlerse de onların da insafına kalmış. Sana da e, tekrar teşekkür ediyorum. Olsun, hiç yoktan yaptım. Tamam, buna müsaade vermen de iyiydi. Olabilir, beğenmemiş olabilirsin ama müsaade verdim. Yap dedin, olur. Bir beğenmediğin zaten şuydu. Arkadaşlar da onu dedi zaten. Belki şu olmasaydı da şöyle olabilirdi. Olabilirdi, bakış açısı. Neyse biz şimdi her şeyimiz bitti. Çok iddialı, şu tüm renkleri gösterecek şekilde güzel bir topuz yapalım. Hazır mısın buna?
Öncü Bey yaptığı rengarenk saç tasarımını ortaya çıkaracak sade bir makyaj uygulatıyor Ebru Hanım'a. Hemen ardından da modeli için kıyafet seçmeye gidiyor kuaförümüz.
Ya ben siyah almayı düşünüyorum. Şu olabilir. Hem sade hem uzun. Bir de şöyle bir şey almayı düşünüyorum. Takı seçmeyeceğim. Ee, çünkü ikisinin de boğazı kapalı. Şunu alayım. Evet. Rakiplerim e, hazır olsunlar. Çok marjinal, çok değişik bir saça. Çünkü bomba gibi kırmızı halı sallanacak. üç, iki, bir.
Temizlenseydi çok daha iyi olurdu. Çok klasik buldum. Çünkü düğüne gitmiyor bu. Best of ve sahneye ve şov saçı.
Evet, geldik haftanın ikinci gününde final aşamasına. Bizimle daha önceden yarışmış olan Ö- Öncü Bey bizimle birlikteydi bugün. Bildiğiniz gibi bu hafta Best of haftası, en iyiler yarışıyor. Öncü Bey de daha önceden e, çok iddialı böyle platin bir saç yapmıştı.
Platin saç yapmıştım. Evet.
E, birinci olamamıştı ama bakalım inşallah bu hafta kendisi birinci olma şansını yakalayabilir.
İnşallah.
Biz hazırız. Beşten geriye doğru sayabiliriz.
beş, üç, iki,
dört,
İki, bir.
bir.
İlk kez topuz yaptım. Daha önce hiç topuz denememiştim. Onu da görmüş oldum en azından. Kuaförüme de teşekkür ediyorum. Çok emek harcadı. Ama maalesef beni mutlu eden bir sonuç değil.
Nasıl görüyoruz o Ebru'nun değişimini? Olumlu olumsuz yönlerini sizden alacağım. Recep, senden başlayalım.
Öncelikle emeğine sağlık. Ee, sonuçta üç saat bir çalışma yaptınız.
Teşekkür ederim.
Renklendirmeyi zaten gördük. Ee, topuzu zaten şu an yorumlayacağım. Keşke filketeler görünmeseydi, böyle biraz daha saklasaydınız. Ama bir değişim var mı? Var. İlk geldiğinde var. Ama topuzu biraz daha biraz nasıl desem sade veya uçuk bir topuz yapsaydınız. Çünkü arada güzel renklendirmeler var. Onları biraz daha değerlendirseydik. Filketeler gözükmeseydi bence daha hoş olurdu.
Ya filkete
Ama sonuçta üç saatinizi harcadınız. Bir değişim. Sonuçta emeğine sağlık diyorum.
teşekkür ederim. Ee, filkete daha çoktu aslında. Çıkarmayacaktım. Şimdi saçlar bayağı taş gibi sertleştiği için hep atma yaptı. Çünkü bir de basık bir saç yapmadım kabarık diye. Çoğunu da çıkardım hatta.
Hani böyle pensleseydin, dondurduktan sonra çıkarsaydın böyle bir farklı.
Denedim denedim. Şu an elinize atın bakın o saça. Şu an taş gibi zaten o.
Ya şu an ben ne görüyorum biliyor musunuz Öncü Bey? Sanki o metal parçalar saçın bir aksesuarıymış gibi, böyle sanki hani pi-, hani böyle piercing takmış gibi saçı gibi
Parlama yaptığı için evet. Evet, parlama yapıyor.
İşte ona ayrı hava verdik işte.
duruyor buradan. <laughs> Yani şöyle, tabii ki bu muhtemelen bir hata ama aslında benim gördüğüm açıdan bir aksesuar gibi duruyor.
Ellerine sağlık. Ee, uğraştın, çaba sarf ettin. Ama e, en başta dediğim gibi kalıcılık sağlasaydı daha iyi olurdu. Best of haftası olduğu için değişiklik yapmaya kalktın. Ee, şu konuya değineceğim. Firkete takılabilir ama gizli de takılabilir. Bu da olabilir. Göstermeyebilirsin bunu. Topuzu yaptığın renklerle beraber daha uçuk bir şekilde bağlayabilirdin. Dik düşebilirdi top şeyler, uçlar. Ardından sağ tarafı topuz yapmaya endekslenmiştin zaten en başta. Moru şuradan biraz daha çizgilendirerek hareket ettirebilirdin. Ee, bir de temizlenseydi çok daha iyi olurdu. Ama vakit sınırlıysa bir şey diyemem, yetişmediyse.
Bu, bir de bugün modelimi hiç dinlemediğim için e, topuz yaparken de orayı ben daha dökümlü bıraktım. Sorabilirsiniz.
Keşke öyle ol, olsaydı çok hoş olacaktı belki de.
Bir dakika sorabilirsin. Dedi ki ya bu topuzda da benim istediğimi yapar mısın? Ben dedi burayı havada istiyorum. Ben dedi bana yakışmıyor dedi. Ben de topuzda onu dinledim.
O zaman böyle o, ya öyle düşseydi hoş durabilirdi ama şimdi gerildiği için bir düzlük oldu orada.
Hı hı. Yani
O yüzden makyaj hoş.
hı hı. Diğer, diğer yan taraftaki o geçişi verecektim de.
Olsun, makyaj hoş. Elinize kolunuza sağlık. Bir emek var sonuçta.
Teşekkür ederim.
Ee, kıyafet, ayakkabı, oje, her şey bir tamam. Ee, modelin keyifsizliği beni ciddi derecede etkiledi. Ee, dün Siz de takdir edersiniz ki benim modelim kırmızı halıda dans edecek neredeyse. E, bu benim için en çok önemli olan şeydir. Modelimi e, her uğradığımızda Ebru Hanım'ın üzgün olduğunu, ağlamaklı olduğunu ve e, hiçbir şekilde yapılan işlemden hoşnut olmadığını gördüm. Bu da tabii ki beni üzdü.
Yani arkadaşlarım gereken yorumu yaptılar zaten. Şimdi dediğim gibi renklendirmede falan da o zaman geldik, yorumlarımızı yaptık.
Hı hı.
Yine o e, turuncu rengin olmamasını ben her zaman beklerdim. Dilerdim. Daha net olurdu. O olmadığını düşünelim. Yani biraz da topuzunu e, tarzı çok hoş. Ama daha havalı, hacimini öldürmeden, saçı hani spreyle çok sulanıp yapıştırmadan daha hareketli düşüşlerini net yapabilirdin açıkçası. Onun dışında e, kesinlikle saç güzel.
Aslında
Tasarımı çok güzel. Çok hoş.
teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Düşüncem e, bu yönde.
Topuzu daha büyük yapmayı düşünüyordum. Daha böyle o yanlardan.
Evet, daha yüksekten bahsetmiştin bize.
Ama ne oldu? Ee, saçı buradan bağladım bir bölümünü. Pakete almadığım yerleri, sarı olan yerleri. Saç kaldı bu kadar.
Kısa kaldı, tahmin etmiş.
Çıt çıt taksam çıt çıt takabilirdim.
Ben destek alırsın dedim ama.
Elimde vardı zaten.
Marjinal bir saça topuz hiç uymadı. Kıyafet desen o da uymadı. İkisi eksikti ama topuz taraması güzel bir topuzdu ama e, marjinalliğe uymadı.
Ramazan Bey'in de yorumlarını alalım isterseniz.
Tamam.
Son olarak.
Evet, e, teşekkür ederim. Çok mersi. Öncelikle ben de ellerine sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
Zaten renklendirmeyi ben çok beğenmiştim bugün. Bu kadar renk cümbüşünde karıştırmadan işin içinden çıkmak kolay değil. Bunu çok başarılı bulduğumu da söyledim ben. Ee, şimdi üzüldüğüm veya kızdığım nokta mükemmel bir topuz. Fakat düğüne gider havası var. Bu beni üzdü. Yani böyle marjinal bir çalışma yapıyorsa eğer ki nihayetinde best of haftasındayız. Yani normal benim kuaförüm yarışma standartlarında e, üstünde bir topuz diyebilirim. Ama best of'a gelirsek ve sen bunu renk cümbüşüyle tamamlayıp sonuca, çünkü sahneye oynadığını söyledim renk cümbüşünde. Dedim ki sen sahneye oynuyorsun belli. Ha model mutsuz hiç önemli değil modelimiz. Yani ben onu şey yap, çünkü sen sahneye oynuyorsun belli. Ama topuzu çok klasik buldum. Çünkü düğüne gitmiyor bu. Best of ve sahneye ve şov saçı. Doğru değil mi? Burada basit kalmış. Kötü demiyorum. Mükemmel bir topuz. Gerçekten anjelik tarzda. Ha, sıradan e, bu saçla gidebilir ama bu rengi iyi kullanabilirdin. Tarama şeklinde. Orada biraz kilitlendim. Evet, boyalara takıldım. Mazeret değil, e, silici değil. Keşke Türkçe hani çocukluğumuzdan yetiştiğimizde sigara külü kullansaydım keşke. Yani ki geçerdi inan bana. Bu hata çünkü sahneye çıkıyorsun ve kırmızı halıya çıkartıyorsun. Bu hata. E, elbise, elbise çok klasik. Şimdi topuz klasik, saç renk cümbüşü marjinal, doğru değil mi? Yani birini tamamlaması gerekiyor.
Ee, onun dışında e, yani söyleyecek çok fazla bir şey yok. Yani keşke dengeyi yakalayabilsek. Kötü bir şey yok bak. E, iki gündür şansınızı iyi kullanmıyorsunuz bence. Benim görüşüm.
Aslında şöyle bir şey var. Renkleri siz gördüğünüz için arada bir ciddi bir beklentiniz oldu.
Tabii.
Siz şimdi klasik bir topuz görünce
Tabii ki.
Biz topuzu çok ciddi
aslında mütevazi bir yere dönmüş tekrardan. Aslında marjinallik yaparken tekrardan böyle bir geriye sarmışsınız.
Geriye döndü.
O birazcık rahatsız etti anladığım kadarıyla.
Öyle bir şey ki şimdi <clears throat> hepimiz tek model topuz bilmiyoruzdur. Çeşitli çeşitli marjinal topuzlar, uçuk saçlar, uçları dik dik havaya bakan saçlar mesela. Ama bu yarışma siz de yarış, yarışacaksınız. Öyle bir şey ki modelim beğenmiyor, modelim mutsuz, yüzü gülmüyor. Ee, tamam sizden ona <clears throat> okey alıyorum olmuş falan. <clears throat> Ama modelin hiçbir şekilde saça yorum yapmıyor. Öyle olmuş böyle. Hiçbir şekilde gülmeden orada oturuyor. Ne yapacaksın? Ne verebileceksin?
Peki bir şey soracağım. Ben birazcık Ebru tarafından bakacağım. Şimdi genç kız topuzu yok mudur arkadaşlar? yirmi bir yaşında. Yani ben, benim de uzun saçlarım oldu zamanında ama hiç böyle bir topuz yaptırmadım. Tercih de etmedim.
Ben de ilk kez yaptırdım.
Sonuç, yani bir genç kız olarak aslında istediğimiz şey gerçekten çok basit ve hani belki daha şirin, daha böyle tatlı olabilecek topuzlar da yapabilirsiniz.
Bu saçı yani şu arkadaki o bombileyi çıkarıp uçlarını dik dik yapıp buyurun size değişik bir topuz da diyebilirim.
Yo, değişiklikten bahsetmiyorum. Daha yaşına uygun, daha tatlı, ne bileyim daha sevimli, onu daha sevimli, belki yüzünü güldürecek. Çünkü hakikaten saçı mesela şuralardan topladığın zaman bile bir kadın bir anda bambaşka bir şey dönüşebilir yani.
Neden topuz?
Dolayısıyla hani şu iki tane şuradan toka taksanız bile bu saçlar zaten marjinallik anlamında yeterli. Neden böyle bir şeylere gitmiyoruz?
Ben e, bu yaşlarda böyle genç kızlara e, yakıştırdığım tek topuz maşa, maşa yaparsın. Böyle dağınık toplarsın. En yakışırı odur bence. Ama diyorum ya hep maşalı topuzlar görüyoruz. Hep maşalı maşalı. Ne bileyim.
Böyle yapmak istedim.
Öyle yap.
Pekala.
Değişiklik yapmak istedim yani.
Anladık biz sonuç itibariyle. Sizin yorumlarınızı da anladık. Teşekkür ediyoruz.
Bir kıyafet olarak rahibe gibiydi. O da çok kötüydü gerçekten. Çünkü genç bir kızımız, yani hep bunu dile getiriyoruz. En azından bunlar göz önünde bulundurulmalı. Hem renkte hem taramada hem de elbise olarak e, bence yanlıştı.
Öncü Bey, size son olarak cümlenizi kurdunuz sanırım. Artık puanlama odasına yollayalım rakiplerimizi.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Birazdan görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Sağ olun.
Sizi şöyle alalım Öncü Bey bu arada. Evet Öncü Bey, biz bize kaldık. Son olarak ne eklemek istersiniz? Bu ikinci yarışmacın, yarışmanızdı sizin. Nasıl hissediyorsunuz?
Yani saçınızı mutlu güler yüzlü kullanın. İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim.
Alışmaya bakın. Gözünüz birkaç güne aşina olur. Çünkü devamlı platin kullanan bir bayana değil böyle renk cümbüşü. Yani bir herhangi bir tona bile geçse zaten yadırgar. Yani gözünüzün alışması ya da siyah saç kullanan bir bayana direkt platin yap diye direkt röfle yap, o bile yadırgar. Ben ne oldum böyle, çok kötü oldum falan.
Alışırsınız.
Alışabileceğimi sanmıyorum. Tekrar eski halime en kısa sürede döneceğimi düşünüyorum. <laughs>
Aslında Ebru, dikkat edersen aranızda çok fazla yaş farkı yok. Yaklaşık dört yaş gibi bir fark var.
Evet.
Dolayısıyla aslında Öncü Bey senin yaşına yakın, senin bakış açına da yakın olması gerekiyor ama seni bir türlü yüzünü güldüremedi.
Yani beklediğim bu değildi açıkçası.
Acaba acaba bugünün yorgunluğu ya da böyle bir anda değişmek mi seni şaşırttı?
Çok sürpriz oldu. Ya değişmeye karşı değildim. Benim söylediğim hani daha önce de izah ettim kendisine. Bu renkler benim istediğim renkler değil.
Ya şimdi modelimiz,
Bu kadar rengi ben bir arada kullanamam. Günlük hayatta da kullanamam. Hiçbir yerde kullanamam. Tarz olabilir. Kimileri de beğenmiş olabilir. Siz de beğenmiş olabilirsiniz. Emek var ama benim tarzım değil. <laughs> Gerçekten.
ya biz konuştuk, e, isteklerini söyledi. Karamel olsun, kaynak olsun. Da ben bunu yaparak bu best of'a yani yakışır bir saç olmayacağını düşündüğüm için böyle bir şey yaptım.
Ya ben sana açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim. E, zemin rengini çok sevdim. O küllü tercihin gerçekten doğru.
Hı hı.
Üstüne koyduğun renkler zaten çok kolay değiştirilebilir. Dolayısıyla çok büyük bir problem yok. Hani Ebru, senin de mutsuz olmanı gerektiren bir durum yok. Onları çok kolay değiştirebilirsin.
Tabii tabii direkt akabilir onlar.
Sonuçta burada Öncü Bey de yarıştığı için burada bir şey sunmak zorundaydı.
Ya tabii ki de o da öncelikle kendi kafasındakini tasarlamak istedi.
Hı hı.
Saygı duyuyorum. Bir şey demiyorum.
Pekala.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz aramızda olmayı kabul ettiğin için.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Senin de emeğine sağlık.
Sağ ol.
Bakalım Öncü Bey rakiplerinden haftanın bu iki, ikinci gününde kaç puan toplayacak, hep birlikte izliyoruz.
Best of'a yakışır bir çalışma yapmadığından dolayı kendisine iki yıldız veriyorum.
Öncü arkadaşımızdan beklentim biraz fazla yüksek olduğu için ve bunları göremediğim için öncü arkadaşımıza yıldızım iki.
üç, iki, bir. Siz nereden geldiniz? Ne zaman geldiniz?
Sadece uçlarından alırsanız yeter benim için.
Uç kesimi yapın diyorsun.
Evet.
Yok öyle olmaz. Böyle yapacaksam kesmeyeyim yani.
Bence de kesmeyin.
Uğur'cum klasik bir saç dokunmaya gerek yok. Görüntü belli zaten. Onu anlayamadım yani.
Hayır, ben hala şu hatta takıldım ya. Arkadaşlar bir aynaya bakar mısınız?
Klasik kırk yaş üstü.
Klasikleşmiş.
Doğru değil mi arkadaşlar?
Evet.
kırk yaş üstü kesimler. Ben içeriye girdiğimde şaka olduğunu zannettim. Herhalde ters köşe yapacak. E, ortada bir şey olmayan bir şey vardı.
Topuz taramasını biraz e, beğenmediğim için üç yıldız veriyorum.
Çok güzel bir saçı, çok güzel bir renk cümbüşünü mahvetti. dört yıldız alabilirdi ama benim yıldızım iki.
Öncü Bey yaptığı marjinal saç tasarımıyla Uğur Bey, Ramazan Bey ve Recep Bey'den ikişer, Özcan Bey'dense üç yıldız aldı. Öncü Bey kendisi gibi dokuz yıldızı olan Uğur Bey ile şimdilik listenin ilk sırasını paylaşıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak?
Evet, bir günün daha sonuna geldik. Bakalım Öncü Bey topladığı yıldızlarla haftanın birincisi olma şansını yakalayabilecek mi? Biz yarın Özcan Bey'in salonunda olacağız. Haftanın en iyilerinde yarın nasıl bir performans sergileyeceğini merak ediyorsanız biz yine aynı saatte Star ekranlarında olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Olmaz.
Böyle yapacaksam kesmeyeyim yani.
Bence de kesmeyin.
Ebru'cum klasik bir saç dokunmaya gerek yok. Görüntü belli zaten. Onu anlayamadım yani.
Hayır, ben hala şu hatta takıldım ya. Arkadaşlar bir aynaya bakar mısınız?
Klasik, e, kırk yaş üstü.
Klasikleşmiş.
Doğru değil mi arkadaşlar?
Evet.
kırk yaş üstü kesilmez. Ben içeriye girdiğimde şaka olduğunu zannettim. Herhalde ters köşe yapacak. E, ortada bir şey olmayan bir şey vardı.
Şaşırttı ki hani bu konuşmalarımızın hepsi çöpe gitsin.
Uçurmanız lazım.
E, diğerlerinde birkaç blok çalışması yaparak ateş etmeyi düşünüyorum. Bir değişim yapmamız gerekiyordu. Bunun için de saçları kısa kesmem gerekiyordu ama yüzüne yakışır güzel net bir saç kestim.
üç, iki, bir.
Gerçekten bir hüsran içerisindeyim.
Bir saç yaptınız, kendini göstermiyor.